Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün kısaca un kurtlarından bahsetmek istiyorum. Neden un kurdu kullanıyoruz? Neden bu kadar çok kullanılıyor? Neden bu yemler tercih ediliyor? Bunlar hakkında 1-2 dakikalık bir teorik bilgi ve üretimi hakkında, yetiştirmesi hakkında, besi alanı hakkında ufak bir video hazırlamak istedim. Latince ismi Tenebrio molitor. Bunun larvalarının yani önemli özelliklerinden bir tanesi %37-47 kaynaklara göre hep değişmiş. Yani yaklaşık %100, %40, %45 civarında protein oranına sahip olması. Ama bizde dezavantajı da tabi bu kadar %45 kadar da yağ barındırıyorlar içinde. O yüzden bir bazen sürüngenler için sadece tek ana yem olarak kullanılması dezavantaj olarak görülmüş. Onun dışında birkaç çalışma okudum bunlar hakkında, yetiştirmesi hakkında. Bir makalede vardı. Yani makalede bahsediyor ki makale boyunca su ihtiyaçlarını 3 güne bir taze havuç vererek karşılamışlar yetiştirirken. Onun dışında da sıcaklığı 28 derece 28 derecede muhafaza etmeye çalışmışlar. Ve nem oranını da %70 civarında tutmak için alanlarının yan taraflarına bardaklarda sular koymuşlar. Yani o sular alanın nemi %70 tutsun diye. Kısaca döngülerinden bahsedecek olursak yumurtadan yaklaşık 4 ile 19 gün çok değişiyor. Yani biraz basit yapıda bir canlı olduğu için bakıma göre, sıcaklığa göre, neme göre döngüsü çok hızlı, çok fark edebilen bir canlı. 4 ile 19 gün arasında yumurtadan ilk larvaya, mikro un kurdu şeklinde geçiyor ama tabi gözükmüyor. Birazdan bende de mikro un kurtları var ama kamerada gözükecek boyutta değiller, yani daha çok ufaklar. Larva yumurtadan çıktıktan sonra yani bir ay boyunca biraz daha büyüyüp en son işte 3 aylık bir süreci var. Yani yumurtadan çıkıp 3 ay sonunda son kez kabuğunu değiştirip pupaya dönüşüyor gibi. Ama yani yumurtadan çıkan benim larvalarım yaklaşık 2 hafta oldu. Gözle zor ayırt ediliyor yani. Çok hızlı büyümüyorlar. Herhalde bir aya falan ancak az çok olur. Belki 2 aylık bir süreçten sonra vermeye başlayabilirim diye düşünüyorum. Pupada da yaklaşık 16-18 gün diye kaynaklar geçmiş. Bir hafta 10 gün diyenler de gördüm. Yani bu civarda 10-20 gün arasında böceğe geçiyor. Böcek de ilk başta beyaz bir halde oluyor. Şu an bende yok. Hepsi siyahlaştı artık. Biraz kahverengi gibi olanlar var. Ondan sonra erişkin 10 gün sonra erişkinliğe ulaşıyor. Erişkin olduktan sonra da yaklaşık günde dişileri 40-50 yumurtaya kadar yumurtlayabiliyorlar. Şu an burada çok gözükmüyor ama çok fazla un kurdu böceği var. Bırakmıyorlar yemeği. Şurada patatesleri bir alayım. Dün koymuştum bunları. Yiyebildiklerini yemişler. Bayağı kalmış.
Yataklık konusunda da gayet basit, beyaz un dışındaki neredeyse bütün unlar, çavdar unu, kepek unu, yulaf unu vesaire kullanılabilir. Ufacık bir kapta bile olabilir yani. Mesela böcekleri bir kenara alırsak burada şu an pek bir şey kalmadı artık. Bir tane pupamız kalmış. Yeni kargo geldi, şimdi onun açılımını yapacağız. Bir tane pupa, bir tane de bir yerlerde burada bir larva da var da onu da belki veririm diye bırakmıştım. O da duruyor. Şunda da mikro un kurtları var. Ama işte bakalım bizi neler karşılıyor. Şu şekilde gelmiş. Herhalde 1000 tane un kurdu, 100 tane morio kurdu söyledim diye hatırlıyorum. Burada morio kurtlarımız var. Gördüğünüz gibi gayet iriler arkadaşlar. Ankara Canlı Yem'den sipariş verdim ben. Zımbaları açtık. Gördüğünüz gibi şu an morio kurdu. Gayet iriler. 100 tane morio kurdu sipariş verdim. Bunlar için bir ufak yataklık da şimdi hemen hazırlarız. Gayet iriler morio kurtları. Daha iri ve daha besleyici yapıya sahip. Ama bunları çoğaltmayacağım. Bunların zaten çoğaltması vesaire de ayrı bir dert. Bunları sadece beslemeyi düşünüyorum. Un kurtlarını da açtık. Ufak ufak gayet güzel. Yani çok irilerine göndermesine gerek yok. Mikro un kurdundan biraz büyümüşler. Bunlar daha bayağı büyüyorlar. Yani iri olsa göstersem olur ama iri yok. Olsun. Zaten büyürler. Kısa zamanda gayet güzel. Burada da 1000 tane olması lazım. Yaklaşık olarak. Bunları da hemen yuvalarına geçirelim. Benim şuradaki yuvama. Bakalım, benim yuvada bir tane larva vardı. Bulursak onu size göstereyim. Bulamadım. Bayağı iriydi ama. Tabii bu kadar şeyde bir tane larva bulmak zor. Bu da pupa arkadaşlar. Şöyle göstereyim pupasını. Bunu da attım. Bir tane pupa var. Ürünlerin hepsini buraya dökelim. Oo, gayet çoklar. Gerçekten baya baya çoklar. Bunlar beni yani tahmin ediyorum bir seneye götürebilir bile. Zaten bir de döngülerini de yaptığım için basit bir şekilde. Şurada beyaz var mesela. Bu arkadaş daha yakın zamanda kabuk değiştirmiş. Şimdi arkadaşlar morio kurtlarına da ufak bir yataklık hazırlayalım. Şurada bu yeterli olacaktır. Bir yoğurt kabı zaten. 1 litrelik. 3 litrelik de var. 2 litrelik de var. Yataklık zaten sipariş vermiştim. 7,5 liraya bayağı 1 kilo var herhalde, bayağı göndermişler. Uygun yani. Kendini hazırlamak bile uyguna geliyor. Daha önce kendim hazırlamıştım diğerlerini. Ama bu daha güzel gözüküyor. Hem daha uygun yani. Şuradan biraz dökelim.
Tamam. Yeterli olacaktır. Bir de zaten kendi şeylerinde de azıcık var. Oo, çok bile. Bunu da buraya alalım. Oraya kurtlarımızı da bir transfer edelim. Şurada bazı pislikler gördüm. Onları bir hemen bir ayırayım almadan. Bunlar neyse artık. Oraya kurdu kabuğu mu bunlar bilmiyorum. Yo. Gayet sert plastiğe benziyorlar. Tamam. Bunları bir dökelim. Oraya kurtlarımızı yedik ama baksana bayağı iriler. Yani korkutucu derecede iriler un kurtlarına göre. Çok da besleyicilermiş. Benim bunlar çok uzun zaman götürür. Bunu haftada bir belki yarısını bir kolonime bir kolonime paylaştırarak veririm herhalde. Ufak bir beslemelerini de yapalım. Yoldan geldiler. Acıkmış, susamış olabilirler. Hemen şuraya da un kurtları kayboldu zaten. Az önce nasıldı, şimdi hiçbir şey yok gibi. Hemen aşağı doğru kaymışlar. Şurada da bir tane zaten bunlar sünnetlerler bile. Evet arkadaşlar, genel olarak yani bu kadar. Burada böcek alanı var. Böcek alanı içinde şöyle falan zaten yeterli bir tane gene yoğurt kovası tarzı bir kova. İçine biraz yumurta viyolenlerinden. Gördüğünüz gibi aşağısı yani bayağı var. Bunlar yani ekmek kırıntılarını ben genelde ayırıyorum. Ekmek kırıntılarını yani bunların içine atıyorum. Onlar da yiyorlar. Şurada kaç tane daha kalmış. Bunlar bakalım. Bir tanesi gel lan buraya. Şu şekilde bir böcek, zararsız. Hiçbir şey yapmaz. Arada odaya düşüyor. Takılırken buluyorum yani. Hiç böyle kimsenin görüp korkmayacağı bir böcek yani. Kanatları varmış ama uçmuyorlarmış. Belki çok aç kalırsa diyorlar da bilmiyorum, hiç denk gelmedim. Böyle kendi halinde takılıyorlar. Yaşıyorlar. Gayet bakımı da kolay. Hayvan beslemesi açısından da uygun. Yani ben 500 tanesi 20 liraydı un kurtlarının. Morio kurtlarının da tanesi 50 kuruş aldım. 100 tane 50 lira. 7,5 liraya da yataklık aldım 1 kilo kadar. Çok da geldi. Yani daha bu şu doldu. 3'te 1 falan koydum anca yataklığın. Alınabilir. 20 lirada kargo ücreti vardı. Yaklaşık 100 liraya bana mal oldu bu. Ama yani belki bir seneye yakın benim götürür yani. Hatta üretimi sağlarsam devamlı götürür yani. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar un kurtları hakkında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici olmuştur.